Selamlar, merhabalar, yeniden hoş geldiniz. O kadar uzun bir ara verdim ki yeniden buraya oturmak benim için gerçekten çok zor oldu. Çünkü her seferinde şunu söylüyordum. Zeynep, oturup ne diyeceksin? İnsanlara nasıl açıklayacaksın? Nerede olduğunu, ne yaptığını, böyle bir anda çok güzel hafta hafta video atarken bir anda bu kadar uzun bir arayı niye verdin? Şimdi size birazcık açıklamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Neredeydim, ne yaptım, neler değişti, ne oldu diye. Öncelikle size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Alper'den rica edeceğim, size şuraya bir skala koyacak. Bu skalaya bir bakmanızı istiyorum. Bu skalayı aslında biz E F T seanslarında kullanıyoruz. E F T'nin ne olduğu tamamen ayrı bir video konusu olabilir. Çünkü burada anlatabileceğim bir şey değil. Sizden sadece bu skalaya bakmanızı isteyeceğim. Hayatımız bu skalada nerede olurdu? Benim hayatım genelde şimdi aslında bakıldığı zaman işte böyle çok canlı, çok böyle mutlu, sürekli hareketli, sürekli konuşan bir tip olarak görünüyorum. O yüzden kimse benim böyle ağır depresyon geçirdiğime falan inanmıyordu. Herkes diyor ki nasıl yani, sen mi? Evet ben. Benim hayatım genel manada çok önceden, yani iki bin on yedi sonları, iki bin on sekiz başlarında eksi beşlerde geziyordu. Böyle eksi beş, eksi dört buralardayım böyle. Çok mutlu bir halim yok ama çok berbat durumda da değilim ama böyle genel bir düşüklüğüm var. Birkaç E F T seansından sonra, kendi aldığım derslerden sonra bunu böyle sıfıra, bire doğru çekebildim. Ancak tamamen yükselmesi aslında çok daha ayrı bir olaymış. Bunu da geçtiğimiz sanıyorum bir dört ay içinde falan yaptım. Nasıl? Peki bu dönemde ne yaptım? Nasıl değişti? Ee, öncelikle hayatımı bir düzene sokmam gerektiğini fark ettim. Şimdi mezun oldum. Mezun olmak zaten başımdan böyle çok büyük bir yükü, çok büyük bir stresi kaldırdı. Herkes bilir ki okullar bizim başımızdaki en büyük stres kaynaklarından bir tanesidir. Mezun olduktan sonra bu bende zaten böyle çok iyi bir, çok ciddi bir hayat kalitesi arttırdı. Şu anda ben, şu anda baktığım zaman, bu geçirdiğim döneme baktığım zaman şu andaki hayatımı genelde artı beş, artı altılarda yaşıyorum. Yani e, genel modum buralara kadar çıktı. Bunda da bizim e, değiştirdiğimiz hayat, hayatımızı biraz değiştirdik. Ne yaptık? Spora başladık. Yani böyle çok hafif bir şeymiş gibi, çok küçük bir şeymiş gibi ama dört ay önce başladık spora da. Haziran ayındaydı başladığımızda. Uzun vadede böyle devamlı bir endorfin seviyesi arttırdığı için ve sporda devamlı stres attığınız için bu gerçekten böyle ciddi manada bir stres düşürmesi yaş- yaşatıyor size. Stres düşürmesi ne ya? Stresinizi azaltıyor ve vücudunuzun toparlandığını görmek ayrıca çok güzel bir şey. Bu ilk olayımızdı. İkincisi ise bizim böyle beynimizde oluşan stres bir hormon, hormon olarak üretiliyor. E bunların hepsi neyle alakalı? Beyinle alakalı. İşte vücudumuzda üretiliyor falan. Stres böyle eğer gelip geçiyorsa çok iyidir. Çünkü mesela bir gün sonra sınavınız vardır. Gece böyle stres yapar, bir anda çalışırsınız, iyi not alırsınız. Ya da Mesela misafir arar der ki beş dakikaya sizdeyiz. Ailecek böyle hızlı bir şekilde evi toplarsınız ya. İşte bunların hepsi işe yarar stresler oluyor. Normalde o stresi o anda yaşayıp sonra fıt bırakabilmen gerekiyor. Akacak ve bitecek. Ancak ben hep o aşırı stresli dönemde yaşıyordum. Yani ben sürekli o kendimden geçmiş haldeydim devamlı. İşte bunu akıtabilmeyi öğrenmemiz için öncelikle çok ilginçtir. Bağırsak sistemini düzeltmek gerekiyormuş. Çünkü bütün o enzimlerin, her şeyin sindirildiği kısım bağırsakmış ve benim zaten bağırsak sistemiyle bağışıklık sisteminin böyle beraber çalıştığını size daha önceden söylemiştim. Benim zaten bağırsak sistemim çocukluktan beri bozuk olduğu için, bazı hastalıklarım olduğu için bağışıklık sistemim de berbat durumdaydı. Yani her hastalığa hemen yakalanan tipler oluyor. O bendim. Kışı devamlı hasta geçiririm ve böyle hani hastalıklar gelir geçer değil. Benimki hasta olduğum zaman yirmi gün kalkamıyordum mesela. Ufak bir grip aslında. Çünkü bağışıklık sistemim berbat durumdaydı. Buna bir el atmaya karar verdik ve gidip bir test yaptırdık. Ne testi? Bir alerjen testi yaptırıyorsunuz. Kan veriyorsunuz ve size deniyor ki senin bunlara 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 alerjin var. Yiyeceklere, içeceklere, meyvelere, sebzelere ne varsa çıkartıyorlar. Siz kanınızı veriyorsunuz. Yaklaşık bir, bir hafta on gün sürüyor sonuçların çıkması. Yurt dışına gidiyor sonuçlar. Oradan çıkıyor geliyor. Ve çok ciddi bir şekilde bu aşırı alerjimiz olan, Alper'in farklı olayları çıktı, benimki farklı, ikimizinki çok değişikti. Bunlara karşı bir diyet ve tedavi almaya başlıyorsunuz. Diyet yapıyorsunuz dediğim bunları hayatınızdan tamamen çıkartıyorsunuz. İlk iki ay çok zordu çünkü her şey yasaktı. Hiçbir şey yiyemiyorduk. Daha sonra bu dönemde de bununla beraber her on beş günde bir gidip tedaviniz oluyorsunuz. Bu tedavi ne? Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Orada çünkü daha böyle hayattan bir şeyler paylaşabiliyorum. Biorezonans aldık. Biorezonans mı? Biorezonans mı?
Rezonans, titreşim, frekans.
Biorezonans, frekans titreşim. Biorezonans aldık. Bu ne? Belli başlı frekanslarla sizin o alerjiniz olan, size iyi gelmeyen ne var ne yoksa vücudunuza bunun frekanslarını gönderiyorlar ve vücudunuzun buna alışmasını, bunun üstesinden gelmesini sağlıyorlar. Bu bir böyle cihaz. Mesela o cihazı atıyorum, benim süt alerjim vardı. Bu arada süt Türklerde genetik. Süt alerjisi olmayan bir Türk yok. Süt alerjim olduğu zaman o sütün o molekülünü, bileşenini o makineye koyuyorlar. Makine size o bileşenin frekansını veriyor devamlı ki vücudunuz buna alışabilsin. Bu dönemde de hiç almadığınız için bir süre sonra vücudunuz bunu tolere edebilir hale geliyor. Testler devam ediyor, yapılıyor. İki ayda bir mesela bir bakıyorlar birkaç şey açılmış. Değişik bir şekilde. İşte bir süre sonra yoğurdunuz açılıyor, tereyağınız açılıyor, yumurtanız açılıyor. Size ne yasaksa değilse. Bunu yaptık ve bu da inanılmaz değiştirdi. Benim bütün düzenimi, hayatımı ve kafamı ciddi manada böyle kendime geldim. Bir diğer olaysa takviye kullanmaya başladık. Bunun nasıl bir etkisi olabilir diye düşünüyoruz. İnanılmaz etkisi oluyormuş ki ben hiç böyle takviye alan, ekstra bir şeyler alan biri değildim. Ta ki bu korona dönemine kadar. Korona döneminde ilk başta almaya başladık. Ondan sonra yeni bir markayla, yeni bir firmayla tanıştık, yeni ürünlerle.
O zamandan beri de onu kullanıyoruz. Beni inanılmaz toparladı. Gene Instagram'da görmüşsünüzdür. Markanın kolajeni daha önce paylaşmıştım. Çünkü kolajeni bir efsane. Yani benim tiroidden dolayı dökülen ne kadar saçım varsa, ne kadar kaşım varsa, kirpiklerim ve tırnaklarım en önemlisi. Hiç uzamayan, sürekli kırılan tırnaklarımı bu kadar toparlayan başka bir ürün bence olamazdı. İşte piyasada çok fazla kolajen görüyoruz. Devamlı reklamlar bu arada çok var. İşte bu toz ya da hap kolajenler gibi değil, bu hidrolize bir kolajen. Yani sıvı kolajen. Direkt alıyorsunuz. O yüzden böyle bağırsakta emilimi yüzde doksanlarda falan çok daha yüksek. İnanılmaz çabuk toparladı. Omega üç. Omega üçe değinmeden geçmeyeceğim. Ekstra bilgi. Buna çok girmek istemiyorum. Çok ufacık değineceğim, çıkacağım. Üçüncü ayım bitti. Roakutan tedavisine başladım. Roakutan biliyorsunuz karaciğeri aslında biraz zorlayan bir ilaç. Bu yüzden doktorlar çok fazla vermiyor ya da çok sıkı gözetim altında kullanıyorsunuz doktorunuzdan. Benim karaciğerimde hiç problem çıkmaması bu omega üçe bağlı. Çünkü omega üçü çok arttırdım bu dönemde ve sadece kullandığım markanın omega üçünü arttırdım. Çünkü bu omega üçün içinde ekstra A vitamini, E vitamini ve D üç vitaminleri bulunuyor. Yani aslında böyle kapsül olarak her şeyi içinde barındıran bir şey. İnanılmaz güzel. Karaciğerimi korudu. Ayrıca iyi kolesterolümün biraz yükselmesi gerekiyordu. İyi kolesterolüm yükselsin diye dozunu birazcık arttırarak devam ediyorum. Bunlar da inanılmaz iyi geldi. Şimdi bir şey bir anda olmadı. Yani benim böyle bu kadar toparlanmam, bu kadar kendime gelmem, işte sadece diyet yaptım, sadece spora başladım, sadece E F T yaptırdım, sadece bu desteklerle değil, aslında hepsi bütünleşip benim hayatımda böyle beni toparlamaya yardımcı oldular. Yani biri belki böyle biri denklemin içinden çıksa belki çok daha uzun sürecekti ya da bu kadar bir anda toparlanmayacaktım. Çünkü beni yakından tanıyor olsanız gerçekten ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çünkü benim birebir görüştüğüm ne kadar arkadaşım, ne kadar insan kim varsa bendeki farklı, bendekini gördüler ve dediler ki Zeynep ne yapıyorsun? Ne oldu sana? Yani yüzün değişti, duruşun değişti, bakışın değişti, konuşman değişti. Ben de onları e, tabii ki anlatıyorum her şeyi, ancak en çok işe yarayan o kendi takviyelerime, takviyelerimi önerdim. Ve birkaçı kullanmaya başladı. İnanılmaz memnunlar. Hala böyle deli gibi herkes bana bunları soruyor. Çok iyi bu durumda. Şimdi biraz daha toparlanabilmiş durumda olduğum için ve şu anda size neler olduğunu, neler bittiğini, aslında hayatım böyle hepimizde oluyor ya dalgalanmaları. Ben de o dalgalanmalardan birini geçirdiğimi anlattığım için çok daha rahatım. Umuyorum ki gerçekten burada olmayı çok özledim. YouTube'u da özledim. Bunu yapmayı çok seviyorum ve çok istiyorum. Umarım bundan sonra çok daha böyle hani gene haftalık periyotlarla geleceğim karşınıza. Umuyorum gelebilirim. Tek bir ricam olacak sizden. En büyük problem mesela içerik üreticisi diyoruz ya. İçerik üretmek çok büyük bir problem. Yani çünkü ne, ne Ne yapabilirsiniz? Yani neyi merak ederler, neyi görmek isterler? Bunu çok aslında düşünüyoruz. İlk başta bulması daha kolaydı. Çünkü bir şeyleri yapıyorsunuz yeni. Aklımda birkaç fikir var. Bu arada düşünmeyin ki biz bu sürede hiç video çekmedik. Videolar çektik ama hiçbirine içime sindi. Ne istediğim gibi oldu. Olmadı. Bu, bu umarım bunu atacağım. Umuyorum yeniden görüşmeye başlarız. Sizi gerçekten çok özledim. Eğer bana sormak istediğiniz ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Ya da Instagram'dan bana D M atabilirsiniz. D M'lerin hepsine dönmeye çalışıyorum. Size bir sorum olacak son olarak. Bu videonun başında koyduğumuz skala, bunun adı Su skalası. Bu skalayı tekrardan yansıtacağız. Skalada sizin hayatınız ne durumda? Buna bir bakmanızı istiyorum. Yani benim hayatım bu sıfırdan artı ona ya da sıfırdan eksi ona kadar hayatım genel manada nerede geçiyor diye bir düşünürseniz güzel olacaktır. Bana da aşağıda yazarsınız Zeynep benim hayatım şu durumlarda şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum diye umarım biraz konuşuruz. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.